Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük sporcularından boksör Muhammed Ali bugün yetmiş yaşına girdi. Efsane boksör doğum gününü memleketi Louisville'de ailesi ve arkadaşlarıyla kutladı. Kutlama çıkışında hayranlarının alkışlarıyla karşılanan eski boksör, Parkinson rahatsızlığı sebebiyle uzun süredir gözlerden uzak yaşıyor. Spor dünyasının yanında sivri dili ve politik duruşuyla da tanınan Muhammed Ali, Nelson Mandela'dan Saddam Hüseyin'e kadar birçok isimle bir araya geldi. Ali, Vietnam Savaşı'na katılmadığı için para ve hapis cezasına çarptırılmıştı.
The so-called Negroes
Ejah ve öteki siyah arkadaşlarım buradan, Amerika'dan on bin mil uzakta aslında bizi hiç de rahatsız etmeyen masum sarı ırkın üzerine bombalar, kurşunlar atmaya çağırıyor. Onlara direkt olarak söyleyeceğim şey şu: hayır, ben gitmiyorum.
directly, no, I will not go.
Kariyeri boyunca altmış bir maçta sadece beş kez yenilen Muhammed Ali, dünya şampiyonluğunu üç kez kazanan ilk boksör oldu. bin dokuz yüz kırk ikide Cassius Clay adıyla doğan ünlü boksör bin dokuz yüz altmış dörtte İslamiyet'i seçmişti.